Şimdi Reform Partisi üzerinden konuşalım e, ya da yasalar üzerinden İngiltere'de. İki tane mülteci e, bir eve gidiyorlar. on dört yaşındaki bir kıza tacizde bulunuyorlar İngiltere'de. Bunun karşılığında iki buçuk yıllık bir ceza almışlar. Şimdi Reform Partisi'nin e, burada bağırmasının sebebi bunların iki buçuk yıllık ceza almaları. Tabii ki bence, bence de düşük. Böyle cezaların daha ağır olması lazım. on dört yaşındaki bir kıza birilerinin sapıklık yapmasının cezasının çok ağır olması lazım. Bizim toplumumuzda da var bu iş. Yani kim ne derse desin İngiltere'de on altı yaşında evlendirilen Türk kızları yok mu? Dolu. Hem de nasıl? Yani bir aynaya bakın, çevrenize bakın. Belli bölgelerde yaşayan bizim Türk toplumlarımız var, köylerimiz var. Kızlarını on altı yaşında evlendiren anneler, babalar var bu ülkede, İngiltere'de. Şimdi Türkiye'yi geçtik yani. Kendi toplumlarının dışında yaşayamayan bir kitlemiz var. Maalesef var. Sapıklık düzeyinde belki de belli ölçüde bu iş. Orasını geçtik. Şimdi bu cezanın dışında bir tane kadının birisi Reform yakşı bir tweet atıyor. Ve bu tweet'i de yarım saat, bir saat sonra da siliyor. Ama mahkemeye gidiyor. Ve iki buçuk yıldan daha fazla ceza almış vaziyette. Irkçılık, bir rahatsızlık etme, bilmem ne ıvır zıvır. Ne olursa olsun. Yani hani biz Türkiye'de de bazı şeyleri söylüyoruz. Ee, düşünce özgürlüğünün ya da belli şeyler altında insanların hapse girmesi, tutuklanması, mahkemelerle uğraşılmasının yanlış olduğunu ima ediyoruz. Bunların bir formül bulması istiyoruz. Ama bunun aynısını İngiltere'de de görmeye başladık. Yani ipin ucu İngiltere'de de kaçıyor. Yani on dört yaşında bir kıza iki kişi tecavüz edip iki buçuk yıl yatıp da sadece düşündüğünü o an için yazan ve sonra da silen ya da silmeyen fark etmez, Ee, birisine bu kadar ağır bir ceza verilmesi yasalarda da bir sorunlar olduğunu gösteriyor. Bunun düzeltilmesi e, için bizlerin de konuşması lazım. Bizlerin de müdahale etmemiz lazım. Yani öyle hani bu toplumda yaşıyorsak bazı şeyleri gerçekten bu toplum içinde yaşayabilmemiz lazım. İngiltere'de yaşıyoruz. İngiltere'nin yasalarındayız. Yani o yüzden bu bizi de etkiler. Yarından sonra Allah göstermesin sizin bizim kızlarımızdan birine biri saldırsa kabul edecek misiniz böyle bir yasayı? Ve bu kızgınlıkla da siz mesela bir mesaj attınız, tecavüz eden iki buçuk yıl, siz tweet attığınız için beş yıl yerseniz ne düşünürsünüz? Yani bu yönde bakın ve o yönde konuşun, o yönde yazılar yazın, o yönde ya bu işin doğru olmadığını, biz bu ülkede yaşayan yabancılar olarak da bunun böyle olmaması gerektiğini söylememiz gerekiyor. Yanlış mıyım?
Benim gibi düşünüyorsanız vallahi muhteşemsiniz. Sizleri öpüyorum, seviyorum. İyi bakın kendinize. Vallahi benim havam burada güzel. Umarım sizin de oradadır. Orada da sıcakmış havalar bugünlerde. Vallahi ben tatilin tadını hafiften çıkarıyorum. Size çalışmanızın, para kazanmanın zevkini çıkarın diyelim. Görüşmek üzere.